Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Kullanacağım malzemeler iki adet kapya biber, üç adet patates, üç dört adet yeşil biber, üç adet patlıcan, iki adet kuru soğan, iki adet domates ve altı yüz gram kuzu eti kullanacağım. Bütün malzemeleri küp küp doğradım. Bütün malzemeleri tepsiye alıyorum. Tepsiyi biraz sıvı yağ ile yağladım. Et olarak ben kuzu eti kullandım. Eğer dana eti kullanacaksanız dana etini biraz haşlayın. Kuzu eti çabuk piştiği için haşlamak istemiyor. Bütün malzemeleri tepsiye alıyorum. Sosu için iki yemek kaşığı salça, üç dört diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı suyu koyup karıştırıyorum. İyice karışınca sosum hazır. Baharat olarak tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve birazcık kimyon kullandım. Salçalı sosu da döküp elimle bütün malzemeyi karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ıslatmış olduğum yağlı kağıdı üzerine yerleştiriyorum. Folyoyla da sardıktan sonra iki yüz derece fırında bir saat pişiriyorum. bir saatin sonunda üzerindeki folyoyu ve yağlı kağıdı alıyorum. Hafifçe bir karıştırıyorum. Tekrar fırına verip on dakika daha pişiriyorum.
Çok lezzetli bir yemek oluyor. Etler yumuşacık oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.